Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılımı bölümüne, hatta yeni seriye başladım. X X e, yani üç X M R bölümüne. Artık adınızı üç X M R yapın, çok ballı şeyler çıkacak. Önceden açtım ve gördüğünüz gibi Poco, Penny, Piper ve Bibi çıktı. Kutu açılımına devam ediyorum. Evet gençler, buradaki şartlar altında biraz durduruyorum. Evet gençler, devam ediyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. altı yaz bir. Evet hadi. Evet gençler, hiçbir şey çıkmıyor ya. Şunları bir yükselteyim bir dakika. Böyle daha çok çıkar. Bir dakika. Evet gençler, devam ediyoruz. Aa, yanlış arkadaşlar. Artık bir yazıyor çünkü. İki yazarsa çıkacak. Bir çıktı. Evet, yanımda Mert de vardı. Mert'i size tanıtayım. Mert de benim arkadaşım. üç yazar şimdi çıkacak. üç yazarsa hadi üç. üç. Mert dua et üç. Mert dua ediyor şu anda. Aa dur, totem yapmadık. Şunu yükselteyim. B totemi. B B B. Evet. Oo, yıldız gücü çıktı. Penny'nin. Güzel mi? Güzel yani. iki yazarsa bir şey çıkacak. iki. Oo, üç yazdı. Şimdi o Mortis. Mortis çıktı. Evet, Mortis çıktı. Neler oluyor? Evet gençler, durduruyorum. Evet gençler, devam ediyorum. Oo, aksesuar çıktı.
Oo, Barley çıktı. Barley. Gençler durun. Evet gençler, devam ediyorum. dört yazması gerekiyor. dört. Mert Doğan. Oo, beş yazdı. Daryl çıktı. Mert, sen Daryl var mıydı? Yok muydu? dört yazması gerekiyor. dört, dört, hadi dört. Aa, dört yazdı. Ama bir şey çıkmadı. O zaman beş yazması gerekiyor. Oo, aksesuar çıktı Penny'ne. beş yazdı ve Shelly'nin yara bandı çıktı. Bence güzel. Frank çıktı. Dıt. Frank çıktı.
El Primo çıkmadı ya. El Primo.
Mert El Primo çıkmadı diyor ama Frank çıktı diyor. Vay. Mert, sana çıkmış mı Frank? Keşke bu gerçek kız Brawl Stars'ta olsaydı da Mert'e verseydim bu hesabı. Mert, ister miydin bu hesabı? Bak Bibi var.
İsterdim.
İstermiş Mert. Evet, devam ediyoruz. Aa gençler, tuvaletim geldi, o yüzden duraklatmak zorundayım. Evet. Evet gençler, devam ediyoruz. İnşallah karakter çıkar. Oo, Bibi'nin seversin değil mi?
Hı.
dört yazdı. Çıktı.
Şeylerden göremedim ya.
Bir efsanevi çıkamadı ya.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Oo, yıldız gücü çıktı gençler. B'nin. dört yazdı.
dört yaz yine. Aa! B'nin, yok B diyorum, Bibi'nin aksesuarı çıktı. beş yazdı. Aa. Piper'ın yıldız gücü.
Onlar kazanıyor.
Poco'nun yıldız gücü çıktı. Çok yıldız gücü çıkmaya başlıyor artık. Halen çıkmıyor. O artık iki yazmaya başladı. dört. Ve altı yedi yaz ya, bir gülelim. altı yedi istiyoruz değil mi Mert? Mert değil mi? Mert dua et.
On altı yazıyor. Bir.
Totem yapalım. En çok en son şey çıkmış değil mi? Rico. Rico çıkmış değil mi? Rico, Rico, Rico.
Binden ne çıksa iyi.
Mert efsane istemiyor mu? Aa beş yazdı.
Yok. Ya ama karakter çıkacak.
Oo! İnanamıyorum. Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı. Gençler Surge, Surge çıktı. Bunun için bu e, bu videoya yüz like bekliyorum. En az yüz like. Mert sevindin mi? Keşke olsaydı da Mert'e verseydim diyorum ya.
Aksesuar, aksesuar.
Ben sevindim vallahi, iyi. Poco'nun yıldız gücü. Surge çıktı. Bir efsanevi çıksın. Bir efsanevi.
Karakter, kar.
Kar. Evet. Ama neyse ya. Güzel. Şöyle tutalım. Evet. Hadi.
Çıkabilir. Çıkmadı.
O.
Mortis'i.
Mortis'in yıldız gücü.
Sarmal değil. Çıktı.
Sandy çıktı. Sandy çıktı. Efsanevi çıktığı için e, sizden yüz değil iki yüz like bekliyorum. Ve bu kanalımın abone sayısı da otuz olsun artık. Yani. Değil mi Mert?
dört yüz olsun.
<laughs> Yani.
İki tane karakter çıktı.
Yok artık yani. Sandy çıktı. Ya çok şanslı bir hesap değil mi Mert? Artık ben bu hesabı Mert'e vermem, kendim alırdım.
Çıktı çıktı. Aa.
O El Primo'nun. El Primo değilmiş. Penny'miş.
Ya El Primo çıkmadı ki daha. Efsanevi çıktı, El Primo çıkmadı.
Aha, harbiden, harbiden.
Çıktı.
Yok bir şey çıkmadı.
Ya. Yine Poco ya.
Evet. beş az yine.
Aa çıktı. Ya.
Ya yine aksesuar. Güzel ya. Ballı şerbet.
Çıkmıyor mu?
İnşallah ballı oluruz.
Aa pas atsana oğlum.
Brawl Pass'ı açmayacağım ben. Aa biz en son Sandy şey yapalım mı? Sandy. The Surge.
Çıkmıyor.
Gençler tamı tamına on dört karakter oldu ya. Nerede? Aa dur yanlış yere girdim. Ee, adınızı dediğim gibi üç X M R yapın.
Burada ben pas atamıyorum.
Mert buradan bir karakter çıkacak. Oo, Sprout çıktı.
Sprout.
Ya ben bu hesabı artık ya çok güzel bir hesap. Herkes bu hesabı diyor ki keşke benim olsa diyor. Keşke benim olsa. Ben de diyorum öyle.
Zaten senin.
<laughs> Benim değil bu Null Stars'taki hesap. İşte burada Null Stars indirebilirsiniz. Ama burada hileciler, yani hile değil de hile var aslında biraz elmas hilesi gibi.
Çıktı.
Oo, Gale çıktı.
Gale iki tane kronomatik.
İki tane kronometrik ya. Gerçekte böyle çıkaramıyorum ya. Gençler bu videoyu artık kanalıma üç yüz değil altı yüz değil bin kişi artık abone olsun ya. Bu ne? İki kromatik bir efsanevi çıktı ya.
Burada Surge'un şeyini kostümüne bak.
Mert hiç görmediği için Gale'ları. Sen dinle bak hadi. Hadi devam ediyoruz. Durun bu çok ballı bir hesap. Gençler biraz durduruyorum. Bir şoku atlatalım bu bir şoku. Bir. Gençler ev şoku atlattık.
Nehir.
Gençler nasıl karakterler çıktı ya. Biraz yok hadi devam. Evet devam ediyor. Aa beş yazdı. Aa aksesuar. İşte birazdan videoyu bitireceğim. Hadi. Oo bak bundan Mert bir şey verir mi? Adım hızlandırıcı. Mert hiç altı yazmadı ya değil mi?
Hmm, sadece beş.
Aksesuar ya. Bu aksesuarlar hepsi bitti bence ya.
Combo çarp.
Çoğu bitti. Değil mi Mert?
Hı. Hatta hepsi bitmiştir.
Gençler son on kutu.
Bir on yazsa
dokuz. Oo, Spike çıktı. Ya gençler ya, böyle bir şey yok ya. Gençler Spike olduğu için ben kaç olsun? bin üç yüz abone olsun. Ve bu videoya da bin like gelsin artık ya.
iki bin.
Ya böyle bir ballı hesap açılımı yok. Yani. Değil mi Mert?
Çocuklar buradan kap aldınız mı?
Yani gençler böyle güzel bir hesap yok ya. Gördüğünüz gibi.
O bizim.
Hı?
Hı, biz burada
Gençler durun, duraklatıyorum. Devam ettirelim. Evet gençler devam ediyoruz. Son bir beş kutu gibi. Bir karakter daha çıkınca bırakacağım. Bir karakter hadi. Ya da çıkmazsa da bir şey olmaz. Artık iki falan yazmaya başladım Mert. Jackie çıktı.
Oo.
Ve burada bırakacağım gençler.
on üç.
Royal Pass açmayacağım Mert diğer sefer. Ve gördüğünüz gibi toplam yirmi bir yazdı ama toplam e, Mert burada kaç karakter vardı?
on sekiz.
dört vardı. dört, on sekiz, on dört karakter çıkardık ve ya bende olmayan karakterler çıktı.
Ha evet. İki efsane.
Sandy, Spike, Surge, Gale. Gençler benim kanalıma bayağı bir abone ve bu videoyu beğen, beğenmeyi unutmayın. Bu videoya bin like, a, e, abone sayısı da kaç olsun? bin beş yüz olsun değil mi? Artık. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.